Bu şiiri aşağıdaki konulardan hangisiyle ilişkilendirebiliriz? Birden fazla yaratıcı olsaydı dünyada düzen bozulurdu. Güneş hep doğudan doğmaz, bir gece bir gündüz olmazdı. Yani karışıklık olurdu, sıkıntı olurdu. Burada birden fazla yaratıcı olsaydı diyor, böyle bir sürü yanlışlık, hata olurdu diyor. Yani bir yaratıcının varlığından bahseder. O yüzden bunu anlatan da A seçeneği, Allah vardır ve birdir. Bu parçaya göre hangileri söylenebilir? Arkadaşlar, taşları yontarak insan şeklinde veya başka bir canlının şeklini verebiliriz. Yine elimizdeki kalemi kullanarak kağıda canlıların resimlerini çizebiliriz. Ancak bunların hiçbirine can veremeyiz. İşte Allah bizim resimlerini veya heykellerini yaptığımız canlıları yoktan yaratmıştır. Yani can verme özelliği Allah'a aittir. Bundan bahsedildi. Ressamlar da resimlerine can verebilir. Hayır, ressamlar resimlerine can veremez. Canı sadece Allah verebilir. Allah yoktan var edendir. Evet, bundan da bahsediyor burada. Bu yüzden cevap 1 ve 3 olan B'dir. Bu hadiste vurgulanmak istenen hangisidir? Bir anne kaybolan çocuğunu telaşla aramaktadır. Ararken her bulduğu çocuğu kendi çocuğu zannederek bağrına basıp emzirmeye çalışmaktadır. Bu annenin durumunu arkadaşlarına anlatan Hz. Muhammed, bu kadının çocuğunu ateşe atabileceğini düşünebilir misiniz? İşte Allah'ın kullarına merhameti bu annenin yavrusuna duyduğundan çok daha fazladır. Allah'ın merhametinin çok büyük olmasından bahseder. Annelerin çocuklarını ateşe atamayacağından değil, kıymetinin bilinmesi gerektiği değil, annelerin merhametli olduğu değil, bunlardan da bahsediyor ama konunun özeti, anlatılmak istenen mesaj Allah'ın merhametinin ne kadar çok olduğudur. Annenin çocuğuna olan merhametinin kat ve kat fazlasıdır. Bu yüzden cevap D'dir. İhlas suresinin aşağıdaki konulardan hangisine değinilmemiştir? Allah'ın birliğine değinilmiştir. Doğurulmadığına değinilmiştir. Hiçbir şeye muhtaç olmadığına değinilmiştir. Bunlara değinildi. Müminleri mükafatlandıracağına değinilmemiştir. Bu yüzden cevap C'dir. Bu hikaye aşağıdaki sorulardan hangisine verilmiş cevap olabilir? Büyüklerden birine sormuşlar. Allah bir deveyi iğne deliğinden geçirebilir mi diye. Evet, geçirebilir demiş. Tekrar sormuşlar. Peki deveyi mi küçültür yoksa iğne deliğini mi büyütür? İsterse deveyi küçültür, isterse iğne deliğini büyütür. Allah'ın her şeye kudreti yeter demiş. Allah merhameti sonsuz mudur derken merhametinden bahsedilmemiş.
İlminin sınırı var mıdır? İlminden de bahsedilmemiş. Her şeyi görüp işittiğinden de bahsedilmemiş. Allah'ın her şeye gücü yettiğinden, ister deveyi küçültür, ister iğne deliğini büyütür. Yani her şeye gücü yeter, istediği her şeyi yapabilir anlamında. Bu yüzden C'dir cevap. Paragrafa göre Allah'ın sıfatları hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Allah bize şah damarımızdan daha yakındır. O her şeyi görüp, görme sıfatı nedir? Basar, işitir, semi ve bilir, ilim. O zaman hangisidir? Basar, semi ve ilim. Bu yüzden cevap D'dir. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde dua ayetlerine yer verilmesinin sebebi hangisidir? Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanların ve yoldan çıkanların yoluna değil. İbadetlerin kabul olmasını sağlamak, insanlara doğru yolu göstermek, geçmiş milletler hakkında bilgi vermek, hiçbiri değil, duanın nasıl yapılacağını öğretmek. Bu yüzden C'dir. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve esenlik ol dedik. Allah'ın emriyle ateş Hazreti İbrahim'i yakmamıştır. Hazreti İbrahim ateşe atılmamıştır diyemeyiz. Buradan bunu çıkartamayız. Hazreti İbrahim ateşe atılınca ateş sönmüştür. Bunu da diyemeyiz. Sadece emriyle ateş Hazreti İbrahim'i yakmamıştır. Serin ve esenlik ol dedik deyince yakmamıştır o zaman. Bu yüzden cevap A'dır. Öğrencilerin vermiş olduğu cevaplardan hangisi doğrudur? Ayşe öğretmen öğrencilerine İhlas suresinde geçen Samet ne demektir diye sorar. Bünyamin demiştir ki her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Evet, Bünyamin'in dediği doğrudur. Samet kelimesinin anlamı her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Bu yüzden cevap A seçeneğidir.